Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öğretmenlerime Öğretmenler Günü hediyeleri yapacağım. Kız öğretmenlerime şu şekilde arkadaşlar küçük bir pardon küçük dedim. Böyle bir kahve bardağı koyuyorum. Ve arkadaşlar burada da koyacağım malzemelerimiz var. İlk olarak o zaman el kremi atacağım içine. Şu şekilde. Ondan sonra şu hayvanlı tatlı çikolatalarımızdan koyuyoruz. Bakın şöyle. Sonra bir tane Ferrero'nun şeker çikolatalarından koyacağım. Ondan sonra filtre kahve şekilde tek paket tekli filtre kahve koyuyoruz arkadaşlar. Onu da şu şekilde arkaya koyacağız. Arkaya doğru koyacağız. Ondan sonra şu kahve dünyasının ikisi bir arada kahvesini ve küçük tek içimlik Türk kahvesi koyuyorum. Şimdi sıra kalemimize geldi. Şu şekilde mavi tükenmez seçtim öğretmenlerim için. Şu şekilde. Bir de bu ayraçla kuşburnu çayı koyacağım içine. Bitiş hali de bu şekilde oldu arkadaşlar. İçi dolu dolu bir şekilde. Şurada da paketlenip bitmiş hali var arkadaşlar. Bakın burasına böyle çiçekli bir süs yapıştırıyoruz kurdeleli. Bir de hangi öğretmenimi kime yaptım göstereyim. Şeffaf paket kağıdıyla kaplıyoruz. Şimdi sıra erkek öğretmenlerimde arkadaşlar. Ben fen öğretmenim için bu şekilde gezegenli bir kalem kutusu seçtim. Bir de fen öğretmenime şu şekilde bir kalem koymak istiyorum. Bir de şu şekilde kahve dünyasının ikisi bir arada kahvesinden çay, kuşburnu çayından iki tane koyacağım. İçine çok bir şey sığdıramadığım için. Ve iki tane de bu şekilde hayvanlı çikolatalarımızdan koyacağım. Şimdi şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. En alta kuşburnu çayı ve kalem.
Şu şekilde bunun kenarında bir boşluk kalıyor. Onun içine de kahvemizi ve hayvanlı çikolatalarımızı yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde tam 9 tane hediye hazırlayacağım arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla hediye videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.